Namazgah Tepe'de okunan salalarda, Duatepe'de çarpışan yiğitlikte, Hacı Bayram'daki bilgelikte, meclisteki inanmışlıkta, Çankaya'da tecessüm eden akılda, akıp gelen, durmak bilmeyen çağlayışta Ankara bir kent değil sadece. Bir fikrin, bir iddianın ve bir inancın muzaffer oluşudur Ankara. Ticari hayatı ahlak esasına göre düzenleyen bir dayanışma örgütünün sorumluluk üstlenerek yönetim görevini yerine getirdiği bir kenttir Ankara. İşte Ankara o sorumluluk anlayışıyla milli mücadeleye ev sahipliği yapmış, karargah olmuş. Yanı başına kadar gelen düşmanı satı müdafaa anlayışıyla geldikleri gibi geri gönderen, Türk milletini yeniden ayağa kaldıran ve yüzyıllar süren gerilemeyi tersine çeviren cesaretin adıdır. Bunu en iyi Yahya Kemal anlatır. Ey Ankara, şanlı belde, kalpak başta, tabanca belde. Yedi düvelin bir araya gelip yok etmek istediği bir milletin şahlanış merkezi, yeniden dirilişin kalbi, mazlum milletlerin başkenti, son kale, Ankara. Hezeyan karşısında heyecan, karanlık karşısında aydınlık, esaret karşısında cesaret, zulmün karşısında merhamettir Ankara. Geleceğin işareti ve garantisidir Ankara. Ankara, zengin bir medeniyeti miras alan milletin daha da zenginleşerek geleceğe taşıyacağı mirastır Ankara. Ankara annedir, umuttur, berekettir, huzurdur. Ankara ümmü dünyadır diyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum.